Başladım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nova City'ye, Erdemli Nova City'ye geldik. Burada nugget aldık babaannemde. Bakın. Babaannem de burada. Nugget aldık. Diyoruz yani öğlenden beri hiçbir şey yemedik. Öğlenden beri. Öğlenden beri hiçbir şey yemedim. Değil mi babaanne?
Evet, çok acıktık.
Var ya, ıspanağa bile razıyım şu an. Ama ıspanağı çok seviyorum ben. Babaanne. Ispanağı da çok seviyorum ben gerçekten.
Ispanağın faydaları ne?
Demir. Fazla da demir.
Hı hı.
Demir oranı yüksek. Vücuda sağlıklı.
Hangi çizgi filmde ıspanak yiyerek güçleniyorlardı?
Temel Reis.
Evet, izliyor musun?
Babaanne, Temel Reis Müslümandı değil mi?
Yok, yabancı.
Türk değil ama değil mi? Hı? He, arkadaşlar ben küçüklüğümden beri Temel Reis'i Türk zannediyorum.
Kapatayım mı? Ama anlatman gerekiyor. Senin yemeni mi izleyecekler?
Arkadaşlar yani özür dilerim. Nasıl çekiyorsun ama çok aç olduğum için şimdi anlatıyorum bakın. Buranın adı neydi babaanne?
Nova City.
Erdemli Nova City. Burası Erdemli Nova City. Burada komşu falan var, böyle şeyler var. Neydi? Başka şeyler vardır. Şu birazdan Erdemli Park AVM'ye gideceğiz. Böyle malzemeler alacağız.
Ne alacağız orada?
Orada etkinlik yapacağım. Malzemelerle hoca ödev verdi.
Ne malzemesi alacağız Eko?
Böyle elektronik bir şeyler alacağız. Tel falan.
Ne çıkartacağız?
Hani bulut gibi şey gibi böyle şeyler yapacağız.
Ne?
Bulut gibi, yapay bulut gibi, böyle lamba gibi şey gibi bir sürü şey yapacağız.
Hmm.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.